Evet dostlar, biz sohbetteyiz, derin sohbetteyiz, içiyoruz ve ara sıcaklarımızı da gelmişken size tanıtıyoruz. Bu da ciğerimiz. Evet, şu patatesimizdi, söylemedim. Patates, haşlanmış patates fırınlanmış ve altta yoğurdu var, sumaklı.
Altta yoğurdu var. Sumaklı, süzme yoğurt.
Evet, güzel benziyor, dokulu, tadacağız. Ciğerimiz ki ciğer bakalım nasıl, çok merak ediyorum.
Ciğer kokmuyor, güzel yani, şey kötü bir koku yok.
Evet, öğrencim kokusuz dedi.
<laughs> Rum.
Ve evet, neymiş? Rum böreğimiz. Evet. Tekrardan devam edeceğiz. Şimdi şöyle tekrardan gezinelim. Mekanı da benim için kapatmış öğrencim. Sadece şuraya bir çifte aldık. Onları kırmadık. Evet. Mekan bizim. Şarkıları da söylüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten.